Bizde vallahi ortalarda bir sürü deli dolaşıyor. Tedavileri de sende bende oluyor. Mesela bana geldiklerinde benim programda bayağı bir tedavi yapıyorum ben bunlara.
Çok ilginç şeyler yapıyorsunuz sizin seanslarınızda.
Yani tedavi yapıyor. Bir sürü insan da gelmek istemiyor mesela. Aman bu şöyle diyecek, böyle diyecek. Ama yani buyurun gelin tedaviye seans yapalım hakikaten programda. Çünkü doğal olarak bir psikiyatrik seansa girmek zorunda insanlar.
Bir şey yapacağız ya, evet. Yani kendimizi toparlayabilmek için.
Bugün bir Demet Akalın, bir Gülşen, bir Tarkan, efendim bir Üç Adam, bir Mesut Yar, değil mi?
Ne yapacağız? Futbol takımı kuruyoruz.
Ha?
Survivor'a mı gidiyoruz yani gelecek sene? Ne yapacağız?
Mesela bence hiç psikiyatrik tedaviye ihtiyacı olmayan adam mesela Mahmut Tuncer'dir. İzliyor musun bilmiyorum.
Ya <laughs> izlemez miyim ya?
Kesinlikle terapiye ihtiyacı olmayan bir adam.
O bir efsane ama onun halayı var.
Yani
Onu kurtaracak şeyler var. <laughs> Yani bizim yan endüstrinin gelişmesi lazım biraz.
evet. Biz sıkışıyoruz baba.
Bizi kurtaracak şey. Sıkıştık usta.
Evet.
Sıkıştık. Şimdi şeye de girmek istiyorum. Sizden biraz vakit çalarak bu meseleyi bir açmak isterim.
Hayır bak şimdi baktım sosyal medya diyor ki bu Okan çok konuşuyor diyor. Özür dilerim.
Yaşlandın tamam, konuşabilirsin, Allah Allah.
Ben konuşmuyorum, sen beni konuşturuyorsun.
Bu gençlerin de yaşlılara saygısı var. Evet yani.
Neresi genç yahu?
Allah Allah.
Ya tamam ama öyledir işte.
Üçü de çok genç bizim yanımızda.
Şov adamının evine şov adamı gelirse onlar konuşur.
Yahu üstad o değil de yani
Sen Cem Yılmaz'la konuştun mu hiç? Lafa giremezsin.
konuştum abi. Ya buradaydı sen bir hafta önce. Senin oturduğun yerde muhtemelen de düğmeyi o kopardı biliyorum ben.
Giremezsin. Giremezsin. Ben en çok mesela en çok susan benim.
En çok susan sensin. Peki.
Evet.
Şimdi bu Okan Bayülgen'i sevmem ama samimiyetsizliğini bir kenara koyalım. Şimdi gelelim 2 hafta öncesine.
Estağfurullah. Sevmeyebilirler insanlar.
Yok olabilir. 2 hafta öncesine gelmek istiyorum. Yurt dışındaydım.
Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılmış bir araştırma, ulusal kahramanların bile nefret edilme ve aşık olunma, sevilme oranının neredeyse %50 %50 olduğunu gösteriyor.
Kaptan Amerika buna dahil mi?
Herkes. Yani diyelim ki herhangi bir fedakarlığınızdan dolayı bir şey yaptınız. Yangından bir kız çocuğunu kurtaran bir itfaiyeci diyelim ki ya da bir film yıldızı. Büyük nefret de alıyor. Çünkü eğer mass medyaya çıkıp bir şey yaptıysanız dolayısıyla insanlar sizden nefret de edebilirler, sevebilirler de ve bu aşk nefret ilişkileri ünlülerle olan bir bu duvara çarpar, bir aşk duvarına çarpar, bir nefret duvarına çarpar. Ve bütün müzisyenler, bütün gösteri adamları, oyuncular bilirler ki dünyada en fena şey sizinle ilgili genel geçer, tatlı, şöyle böyle bir yorum yapılmasıdır. Bu sizin kariyerinizin sonudur. Yani aşkın yüksekliği ya da nefretin yüksekliği sizin işinizi İyi yaptığınıza ya da yaptığınız işlerin sizin değil. O yanlış anlaşılmasın. Çünkü şöhreti meslek sanan insanlar var bütün dünyada, sadece ülkemizde değil. Şöhreti meslek sanıyorlar. Hatta şöhreti meslek sanarak yaptıkları işten meslek sahiplerinden daha fazla da para kazanan insanlar var. Bir Kim Kardashian, bir Paris Hilton örneklerini verebiliriz. Ama bunlar çok azdır. Yani bunlar o gösteri çarkları sizi öğütünceye kadar bu devam eder. Siz kalıcı olamazsınız. Ama sizde neredeyse eşit derecede aşk ve nefret olacaktır. Bu sizin yaptığınız işin ses getirmesiyle ilgili bir şey. Yoksa çıkıp güzelliğinizle, vücut hatlarınızla bir şey yapmıyorsunuz. Hele hele ben ya da sen vücut hatlarımızla bir şey yapacak halimiz çocukluktan beri yok.
Ne olur yapmayalım.
Dolayısıyla başka şeylerle insanların kalbine girmeye, kalbine dokunmaya, ruhlarına dokunmaya çalışırız. Ama bunu da dikkatli kavramak lazım. Kalbine girmek için sürekli şirinlik, şirinlik muskası, kurabiyelik de diyebileceğimiz hareketler yaparsak kalplerine girmek için belki bir süre bizi sempatik bulurlar. Sonra hemen kalplerinden def edeceklerdir. Ama dilimizde de son zamanlarda çok kullanılan bir tamlama bu. Bana dokundu, ruhuma dokundu, bana dokundu, hatta hayatıma dokundu gibi şeyler çok kullanılıyor. Zaten bizim gösteri insanlarından, sanat insanlarından beklediğimiz şey de bize şu ya da bu nedenle, işle dokunmalarıdır. Bir oyun izleriz, gözyaşlarımız süzülür. Niye süzülür? Belki yazar çok iyi yazmıştır. Belki performansı yapan adam çok iyidir. Birisi bir şarkı söyler, Emre bir şarkı söyler, bize dokunur. Emre çok güzel yorumlamıştır ya da çok güzel bestelemiştir. Değil mi?
Hı hı.
Bu tatlı, yakışıklı adam bir rolün içerisinde çok güzel bir performans yapmıştır. Belki metin de, senaryo da o kadar iyi değildir ama onun yorumuyla şahlanmıştır.
Yükselmiştir.
Bize dokunur. Ama en fena şey kim şu adam çok sempatik. İşte bu kariyerin sonu. Çok sempatik. Sempati diye bir şey yok. Ya sana dokunuyor, ya seni sarsıyor, ya sana ya kendinden nefret ettiriyor, ya kendisine aşık ediyor. Onun için ben şöyle düşünüyorum. Her şey göründüğü gibi. Ben de göründüğüm gibiyim. Yani bir süre sonra o mu gerçek, ben mi gerçeğim, ben mi ona dönüşüyorum, onu mu kendime dönüştürüyorum? Bu artık eleştirilemeyecek bir şey. Eleştirilemez bu.
Yani mesela şöyle bir adama düşündüm ve yani dönüştüm ve vücudumda bunun ifadesi var. Herkes benimle dalga geçerdi konservatuvardayken. Çünkü sürekli kafam böyleydi. Sürekli sırtım dikti. Sürekli böyle dolaşan bir adamdım. Gün geçtikçe kaçak göçek bir adam olmaya başladım. Hemen işte insanların arasından sıyrılan, hemen eve giren, hemen bir yere giren, kambur, bilmem ne falan.
Biraz daha kamburumsu bilmem ne falan değil mi?
Aa, bir baktım postürüm bozuldu abi. Yani bak öyle bir etkisi olmuş bende. Beni daha böyle havalandıracağına daha çökertmiş, gizli saklı olmak ihtiyacı. Hani mütevazılık falan demiyorum. O salaklık, o mütevazılık. Ama yani böyle olmuş. Yani bu kim neye dönüşüyor? Yani sen Mesut Yar'a mı dönüşüyorsun yoksa ekrandaki Mesut Yar mı sana dönüşüyor? Bunu bilmiyoruz artık. Bunu bilmiyoruz. O bizim bir parçamız.
Kestiremiyoruz.
Ve şöhret insanlardan uzak tutulacak bir şey değil. Yani şöyle bir şey söylendiğinde de şaşırıyorum. Ya şöhretli ama bir de şöhretli olmadığı bir anı görseniz. Nasıl lan? Öyle bir an mı var? Sanat işiyle uğraşanlar, bak politikacılar bunu yapamaz. Bütün dünyadaki bütün politikacılar çok korkaktırlar aslında. Bütün politikacılar. Dünyadaki bütün politikacılar. Atatürk hariç. Ama ben Winston Churchill'in bile korkak bir adam olduğunu düşünüyorum.
Katılıyorum.
Hatta Stalin'in çok korkak bir adam olduğunu düşünüyorum.
Aşırı.
Hatta Hitler'in dünyanın en korkak adamı olduğunu düşünüyorum. Mussolini'nin deli gibi korkak olduğunu düşünüyorum. Çok cesur bir adam olarak herhalde Atatürk'ü söyleyebilirim. Çok silah arkadaşını söyleyebilirim. Türkiye'de birçok politikacıyı söyleyebilirim. Ama şimdi Türkiye'deki politikacıları söylersem bana ya yandaş derler ya karşı derler.
Diğerleri alır Okan. Aman Okan seni korumak zorundayım.
Dolayısıyla şimdi söylemek istemem.
Bu eylemine burada son ver.
Ama şunu söyleyeyim.
Ha, inan ki seni korumak için.
Sanatçılar korkak değillerdir. Evet. Sanatçılar çünkü bir sanat yapıtında, o sanat yapıtı sergilenirken iki şeye hazırlıklıdırlar. Ve seyircinin iki şeyi yapmaya hakkı vardır. Seyirci yuhalayabilir ve seyirci ıslıklayabilir ve seyirci alkışlayabilir, bravo diye bağırabilir. Dünyada bir tek sanatçılar kendilerine karşı ses yükselmesinden hiç korkmazlar. Çünkü ıslıklamak da serbesttir, yuhalamak da serbesttir, alkışlamak da serbesttir.
Çünkü sorumluluk ilişkisi iki taraf arasında.
Evet.
Güzel bağladınız. Çok teşekkür ediyorum.
Yavrum,
Okan en azından bir açıklık getirdin. Bir şeyde biraz Abbas Güçlü'ye bağladım sanki. Bu saatlerde öyle oluyor. Onun bu saatlerde <laughs> programı oluyor ya.
Abbas Güçlü muhteşem bir adamdır.
Müthiş. Hakikaten severim.
Müthiş bir adam.
Hakikaten severim. Yani çok
Eğitim dünyasında tek geçerim.
tek geçiyoruz.